Kalplerimizden silinmeyecek. Sen ömür boyu sürecek, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen Çağlayan. Ömür boyu sürecek. Kalplerimizden silinmeyecek. Sen ömür boyu sürecek, dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek.
Tek bir fotoğraf karesi ellerimde. Öylece boş boş bakıp duruyorum. Kim demiş zaman yolculuğu icat edilmedi diye? Bak işte yıllardan bin dokuz yüz doksan beş. Koskocaman otobüs içinde sadece on iki kişi yolculuk ediyor. Dağları tepeleri aşıp ilerliyorlar zifiri karanlık içinde. Müzik nota bilgisi almamış olsalar da nasıl da yürekten söylüyorlar hep bir ağızdan. Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse de ölmeyecek bende sevgin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllar geçse de düşmeyecek. Karşılarına çıkacak engellerden habersizler. Belki de kimse kimseyi unutmayacak. Belki de çoktan unutmaya hazırlar. Ne olursa olsun bazı gerçekler değişemez. Çıkarsız oluşan dostluklar, o unutulmayacak güzel anılar, hepsi onlara kalacak. Yakalamak mümkün mü hızla geçen zamanı? Unutulmaz hiçbir zaman lise yılları. Unutulamaz.